Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Türk tiyatrosunun ünlü ismi, oyuncu ve seslendirme sanatçısı Gülşen Girgin Koç maalesef hayatını kaybettiği açıklandı. Gülşen Girgin Koç sayısız tiyatro oyununda Bir Yudum Sevgi ve Faize Hücum filmlerinde de beyaz perdede yer aldığı da ifade edildi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü Mustafa Kurt, Gülşen Girgin Koç'un vefatı dolayısıyla yayınladığı mesajda Türk tiyatrosunun değerli ismi Gülşen Girgin Koç'u vefat haberini büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyor. Kıymetli sanatçımıza Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve sanat dünyamıza başsağlığı diliyorum açıklamasını gerçekleştirdi. Biz de buradan Gülşen Girgin Koç'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.